Merhaba saygıdeğer kitap dostları. Üçüncü videomuz e, yine ne yapıyoruz? İlginç deyim hikayelerinden devam ediyoruz. E, meşhur bir deyimimiz yine herkes bilir. Lafla peynir gemisi yürümez. Ya da lafla peynir gemisi yürütmek. Şimdi bunu biliriz, kullanırız ama bu niye peynir gemisi? Niye başka bir şey taşımıyor bu gemi? Nereden çıkmış bu laf? Bunu bilmeyiz. Ama bu videoyu izledikten sonra artık siz bileceksiniz. Şimdi dönüyoruz yine Osmanlı zamanına. O zamanlarda Edirneli Aksi Yusuf isimli bir adam varmış. Bu adam peynir tüccarıymış. Yani Edirne'den peynirleri alırmış, İstanbul'a getirirmiş. Bir miktarını İstanbul'da satarmış. Sonra da bir miktarını da İzmir'de satmak için gemilere yükleyip peynirleri İzmir'e gönderirmiş. Ve bu işi yaparken bu geminin kaptanına, geminin sahibine diyelim ya da parasını vermezmiş ve şöyle dermiş. Gemi önce bir İzmir'e gitsin, işte mallar satılsın, peynirler, parası gelsin, ben de sana o zaman ödemeni yapacağım. Daha işte şu anda param yok, mallar satılmadı diye gemi kaptanlarını ya da gemilerin sahiplerini oyalarmış. Bazılarını da kandırırmış. Uzun bir süre parasını ödemezmiş. Ve yine günlerden bir gün yine işte İzmir'e peynir gönderecek. Bir kaptanla anlaşıyor. İşte bütün peynirler gemiye yükleniyor. Artık o bir peynir gemisi oluyor. Ve malı gönderecekler. Artık hani gemi çıkacak yola. E, gelmiş kaptan doğal olarak parasını istemiş. Taşıma parasını. E, bizim Aksi Yusuf da demiş ki hele demiş mallar demiş peynirler bir İzmir'e varsın demiş. Öyle deyince daha sözünü bitiremeden, daha önce de zaten Aksi Yusuf'u tanıyan kaptan e, demiş ki efendi demiş lafla peynir gemisi yürümez. Benim gemim kömürle yürür, parayla yürür demiş. Ve parasını almadan gemiyi yürütemeyeceğini, asla hareket ettirmeyeceğini söylemiş. Ve mecburen tabii geminin gitmesi için de e, para kazanması için yani Yusuf'un e, kaptana parayı, parasını ödemek zorunda kalmış ve devamlı o gün akşama kadar bu cümleyi tekrarlamış. Demek lafla peynir gemisi yürümez he demiş akşama kadar. Ve e, bunu duyanlar ve hikayeyi e, bilenler, anlayanlar da birbirlerine anlatmış ve bu günümüze kadar gelmiş. Bu lafla peynir gemisi yürümez. Hani bunun aynı anlamda kullanılan aynası iştir kişinin lafa bakılmaz diye bir ünlü sözümüz de var. Bu da Ziya Paşa'nın sözü. Ee, anlamı, anlam olarak da arkadaşlar ne demek oluyor? Yani bir kişinin söylediklerine değil yaptıklarına bakmalıyız. Yani bir adam e, ben şunu yaptım, bunu yaptım, onu yapacağım gibi bir şeyler devamlı konuşabilir. Ama ne yaptığı ya da yapacağı değil, e, ne yaparız biz? Yani onun konuşmalarına değil, söylediklerine değil, şu andaki hareketlerine ve işi yapıp yapmamasına bakarız. E, bu deyimimizin anlamı da bu şekilde. Peynir gemisi hikayesi de gerçekten peynir taşıyan bir gemiden geliyormuş. Ben de hep merak ederdim diye peynir gemisi diye. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşelim mutlaka. Hoşçakalın.